Natalinizde bu şekilde bakacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde çalışmanızı istiyorum. Türkiye, full moon dışarı aldım. İçerideki harita Türkiye, dışarıdaki harita dolunay haritası. Şimdi baktığımda ben ne dedim? 6 derece benim için önemli. 6 derece şu an Türkiye'nin MC'sinde, yani en tepede. Karşısında da Mars var. Görüyor musunuz? Yani bu ne anlatıyor? Burası MC dünya astrolojisinde bir kere burası bizi yöneten lider. Kralın evi burası. Burası muhalefetin yeri. Şimdi burada ya lider hasta ya muhalefetten biri hasta. Birini ameliyat mı olacak? Birileri ameliyat olacak. Mars var. Ya da birileri kavga edecek, tartışacak. Ya da birileri ameliyat olacak. Mars olunca ben ameliyat da düşünebilirim, değil mi? Sadece iktidar diyemem. Karşıda ay var. Lideri de etkiliyor. Kralı da etkiliyor. Kralın evi orası. Aşağısı da muhalefet. Mars orada muhalefeti etkiliyor. Onun da çünkü karşısında ay var. Yani iki taraftan da bir şey olabilir burada. Allah korusun bir kaza da olabilir. Türkiye'de mesela liderlerin kazalarını da duyuyoruz, yaşıyor. Dolunay içerisinde bir Mars var. Direkt sıkıntı. O yetmiyor. Bir de bu durum neye arkadaşlar kareliyor? Plüto. Bir ölüm var burada. Ya da hepimiz Türkiye çok ciddi bir ölümle uyanacak ya da duyacak. Ama bu muhalefet ve lider kısmını da sarsacak. Bakın Plüto kareliyor. Bir grup halk da olabilir bu. Allah korusun tekrar tekrar iptal. İşte böyle şeyleri görüp de söylememek zor. Söylemek zorundasın. Söyleyince de hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü burada Plüto karesi var arkadaşlar. Evet, Ascendant da kare yapıyor. Tam partil 7. Bakın 7, 7, 6, 6 tam partil yani. Ama Plüto da tabii ki ben çalışmayacağını söyleyemem. Plüto'dan bahsediyorsun. Yani 8 dereceye kadar çalışır. 5 dereceye kadar çok kuvvetli çalışır. Yani Plüto da işin içinde. Yani burada çok ciddi bir durum var. Türkiye'nin haritasına baktığımda.